Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şubat ayında başlatmış olduğumuz şükür kutusunu açıyoruz ve nelere şükrettiğimizi hep beraber okuyoruz. Sizler de dinliyorsunuz. O kadar çok şükredeceğimiz konular var ki biz de şükrettiğimiz, aklımıza gelen tüm şükürlerimizi sizlere sunuyoruz. Videolarımızı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Çok güzel bir video olduğuna inanıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şubat, bir Şubat'ta neler yapmışız? Ne şükürler yapmışız. Sokakta yaşayan kedilere mama götürdüm. Allah, Allah'ın dilsiz kullarının karınlarını doyurmak beni çok mutlu ediyor. Şükürler olsun demişiz. Oğluma karne hediyesi aldım. Dersleri çok iyi, çok şükür. Maşallah. Maaşımı alıp borçlarımı ödeyebildim. Allah borcu olanlara borç ödemeyi nasip etsin inşallah demişiz. Ve kutumuza koyuyoruz. Evet, iki Şubat'ta ne yapmışız? Ne şükrü yapmışız? İnsanın hayatında ilkler olur ya. İlk defa nohut yemeği yapmaya çalıştım. Yaptım ve yedim çok şükür. Yardıma muhtaç bir aileye cüzi bir miktar da olsa yardımcı olmaya vesile olduk çok şükür. En önemlisi Rabbim bizlere üç ayları görmemizi nasip etti. Çok şükür yaşıyorsak Rabbimize binlerce şükürler olsun demişiz. Bunu da kutumuza koyalım. üç Şubat'ta Konya'mızda şirlilik, yani üç ayların başlangıcı olduğu için çocukları sevindirdik. Çikolata dağıttık çok şükür. S M A hastası Ebrar Bebeğe canlı yayın yaparak yardımcı olmaya çalıştık. Çok şükür Regaib Kandilimizi kutladık ve dua ve namaz ile tüm Müslüman kardeşlerim Regaib Kandili'nde yaptığı ve yapacağı dualar kabul olsun inşallah demişiz arkadaşlar. dört Şubat'ta da Konyaspor maçına gitmişiz. Galip gelmişiz. Güzel bir gün geçirdim. Rabbim inşallah daha güzel günler geçirmemizi nasip etsin. Hava şartları ne kadar soğuk olursa olsun insan içini ısıtacak güzellikler bulmalı, görmeli ve hissetmelidir. Rabbim göz vermiş güzellikleri görelim diye çok şükür. Kalp vermiş güzellikleri, iyilikleri hissedelim diye binlerce kez şükürler olsun demişiz. Evet, beş Şubat'ta S M A hastası Ebrar Bebek için cüzi miktarda yardım gönderdik. Rabbim şifa versin inşallah. İyilik yapan mutlaka kazanır. Sevgiyle ilgili güzel bir video hazırladım. Rabbim sevgisiz, merhametsiz kimseyi bırakmasın inşallah. Bugünümüzü sevgiyle bitirdik çok şükür. altı Şubat'ta yaşamak en güzel şükürlerimizden olsa gerek. Çünkü hala yapmış olduğumuz hatalarımızdan ders alıp yeni bir hata hayata başlamak, hata ve eksikliklerimizi görüp onları tekrarlamamak, nefes aldığımız için Allah'ımıza binlerce şükür olsun demişiz. Ve yedi Şubat'ta belki küçük bir şey gibi görünse de bugün ilk defa kuru fasulye yemeği yapmayı denedim ve güzel bir tadı ve görünümüyle küçük şeyler başarmak bile insana mutlu, mutluluk veriyor. Mutlu olmak aslında elimizde, yeter ki mutlu olmayı isteyelim. Her şeyden mutluluk çıkarabilenler için hayat bence cennet gibidir. Çok şükür Rabbimize mutluyuz. Evet, sekiz Şubat'a geldik. Oğlumla bugün sinemaya gittim. Uzun zaman sonra çok güzel bir gün geçirdik. Rabbim çocuklarımızın acısını bizlere göstermesin inşallah. Olumsuzlukları yaşasak da çocuklarımızı görünce her şeyi unutuyor insan. Rabbimize binlerce şükürler olsun. dokuz Şubat. Hani insan bazı günler yapacaklarını sıralar, şunu yapacağım der ama hiçbir dediğini yapamaz. Öyle bir gündü lakin bugünler de geçecek inşallah. Allah'ın rızasıyla istediğimiz şeyleri yapacağımız günler gelecek. Çok şükür bugünümüze de bin şükürler olsun. on Şubat. Allah bizlere öyle büyük zaman ömür vermiş ki aslında her istediğimizi yapabilecek kabiliyet var hepimizde. Bir türlü niyet edip yapamıyoruz. Yapmak isteyip de yapamadıklarımızı yapmak için bir öncelik listesi oluşturup yapmayı deneyelim. İnşallah yapmak istediklerimizi yaptık çok şükür diyelim bir gün. on bir Şubat. Şöyle düşündüğümde biz insanoğlunun her gün Yüce Allah'a binlerce çeşit şükür etme etse yine şükrümüz yetmez. Şu kalemle şu yazıyı yazabilmem bile çok büyük bir nimet ve bunu bize lütfeden Rabbimize binlerce şükürler olsun. on iki Şubat. O kadar çok şükür edeceğimiz konular var ki bunu aslında bir ay içinde sığdıramayız. Her gün vücudumuzda bulunan bir organın varlığıyla şükredelim. Şöyle düşünelim, empati kuralım. Ellerimizin olmadığı, iki eli olmayan insanları düşünelim, hayal edelim. Elim olmasaydı bu yazıları yazamayacaktım. Günlük hayatımızda öyle çok zorluklar çekecektik ki Allah'ımıza elimiz olduğu için binlerce şükürler olsun. on üç Şubat. Bugün de gözlerimizin olduğu ve de görebildiğimiz için şükredelim. Görmek gerçekten çok güzel. Şimdi sizlerden şunu yapmanızı istiyorum. Bir dakika gözlerinizi kapatıp bulunduğunuz odadan çıkmaya çalışın. Biliyorum ki birçoğunuz yapamayacaktır. En önemlisi de düşüncenizi, düşüncenizi, sevdiklerinizi göremiyorsunuz. Bir ömür boyu göremeyeceğinizi hayal eder misiniz? Size dünyalar kadar para teklif etseler bile gözünüzü vermezsiniz. Demek ki görmek her şeyden değerli. Çok şükür görebiliyoruz.
on dört Şubat, duymak, duyduğumuz için Rabbimize binlerce kez şükür olsun. Sevdiğimizin sesini duyamıyoruz, duyamıyorsunuz. Kuşun sesini, doğanın sesini duyamıyorsunuz. Kendi sesinizi bile duymamak ne kadar zor olsa gerek. Yüce Yaradan bizleri öyle güzel yaratmış ki bizler duyuyoruz, konuşuyoruz, yazabiliyoruz, aklımıza gelen her şeyi yapabiliyoruz. Duyuran Rabbimize binlerce kez şükürler olsun. on dört on beş Şubat, bugün de her zorlukta, her şeye rağmen bizleri taşıyan ayaklarımıza şükredelim. Empati kuralım. Ayağımızın olmadığını düşünelim. Çekeceğimiz zorluğu, karşılayacağımız sıkıntıları bir bir düşünelim. Ne büyük bir nimet olduğunu bilelim. Allah'a sonsuz şükür edelim. Çok şükür ki yürüyebiliyoruz, istediğimiz yere gidebiliyoruz. on altı Şubat, bugün de konuşamadığımızı, dilimizin tat olduğunu düşünelim. Empati kuralım. Nasıl zorlukla karşılaşacağımızı, yaşayacağımızı düşünerek Yüce Yaradan'a dua edelim. Allah'ım bizleri böyle imtihanlarla karşılaştırmasın inşallah. Sağlık, sıhhat versin. Çok şükür bu halimize de Allah'ım bundan aşağı koymasın bizleri. on yedi Şubat, bugün de akıl noksanlığımız olmadığı için şükredelim. Varmış gibi önce empati kuralım. Nasıl zorlukları yaşayacağımızı düşünmeliyiz. Halimize binlerce kez şükretmeliyiz. Düşünebiliyoruz. İyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini ayırt edebiliyoruz. Sevabı, günahı bilebiliyoruz. Sonsuz şükürler olsun Yüce Rabbimize. on sekiz Şubat, Allah'a bizleri öyle güzel ve şahane bir şekilde yaratmış ki her şeyimizden iki tane var. İki ayak, iki kol, iki el, iki göz, iki burun, iki kulak, iki kaş. Bunların hepsinin sebebi, hikmeti vardır. İnsan bir kaza geçirse, bacağının birini kaybetse zor da olsa bir bacağıyla yürüyebilir. Çok şükür halimize binlerce şükürler olsun. on dokuz Şubat, bugün de nefes alabildiğimiz için şükredelim. Düşünelim, nefes alamadığımızı bir makine sayesinde aldığımızı empati kuralım. Düşünsenize, o makine olmadan nefes alamıyorsun ve makinesiz bir yere gidemiyorsun. Her halimize binlerce şükürler olsun. Her nefes alışımız Allah'ımıza bir dua olsun inşallah. yirmi Şubat, sağlık en büyük nimettir. Çok şükür sağlığımız yerinde. Allah'ım bu halimizden geriye koymasın bizleri. Amin. Allah'ım şifa bekleyen kullarına şifa versin inşallah. yirmi bir Şubat, en büyük nimetlerden bir tanesi de Müslüman bir aileden doğmamız, büyümemiz, Müslüman bir ülkede dünyaya gelmemiz, günün beş vakitinde ezan sesini duyabilmemiz. Çok şükür Müslümanız, ülkemiz Müslüman.
yirmi iki Şubat. Rabbimle her zaman baş başa olduğun zaman psikolojin falan bozulmaz. Çünkü her şeyin ondan geldiğine ve imtihan olduğuna inanırsın. Rabbim senin ruh sağlığını korur. Ondan geldik, yine ona da döneceğiz. Çok şükür bunun bilincindeyiz. yirmi üç Şubat. Şöyle insanlara bakıyorum. Rabbim rahmetini de veriyor, sıkıntılar da veriyor. Lakin insanlar hep bir isyanlarda. Şükür azaldıkça dertler çoğalırmış. Onun için rahmete de çok şükür verdiği, sıkıntıya da, derde de, tasaya da çok şükür. Bir söz var, beterin beteri vardır derler. yirmi dört Şubat. Ümit en önemli şeydir. Her zaman ümitli olacaksın ki güzel şeyler olsun hayata. Güzel pencerelerden bakmaya çalışacaksın. Gün içinde illaki güzel şeyler olmuştur. Bunun farkına varmak asıl bu önemlidir. Sevdiğin birini görmek bile büyük bir nimettir. Ya o gün görmesen, vefat etse her zaman ümitli olmak durumundayız. Mübarek günlerde mübarek işler yapmalıyız. Gerek maddi gerekse manevi olarak. Maddi gücümüz yoksa dua ile bir yardım yapabiliriz. Bir insanın din kardeşine dua etmesi bile çok büyük düşüncedir. Rabbim kimin bir sıkıntısı, derdi varsa derman olsun inşallah. Hayırlı cumalar. yirmi altı Şubat. Yarın Miraç Kandili ve baharın habercisi olan cemrelerin suya düşüşü. Rabbim şükürler olsun, inşallah güzel bir baharla her şey gönlümüzce dualarımızdaki duaların gerçekleşmesi ümidiyle sabır ve selametle, sağlık ve sıhhatle bugünümüze getiren Rabbimize sonsuz şükürler olsun. yirmi yedi Şubat. Çok şükür bugünümüze hem Miraç Kandili hem Cemre suya düştü. Baharın havasını yavaş yavaş hissediyoruz. Miraç Kandilimiz mübarek olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle dualarınızın kabul olduğu bir gece Rabbim nasip etsin inşallah. yirmi sekiz Şubat, Şubat ayının son günü ve Şubat'ın birinde başlattığımız şükür programı bitti. Çok şükür etmemiz gerekiyor her şey için. Bu son günde oruçlu bitirdik. Rebiülevvel ayının Miraç Kandili'nden sonraki gün tutulan oruç altmış ay oruç tut sevabı alınıyormuş. Rabbim orucumuzu, namazlarımızı, hayırlarımızı kabul etsin inşallah. Dua ile kalın, bizleri de dualarınızda yer verin inşallah. Başka bir programda, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.